Biz Mavi Leğen ekibiyiz. Artimu Kültür ve Sanat Platformu altında bir araya geldik. Ve temelde üç kavramımız vardı. Antroposen, atık ve sürdürülebilirlik. Bunu biz halının altındakiler olarak tasvir ederek çalışmaya başladık. Bir yıla yayılan bir proje gerçekleştirdik.
Sonuçta bir at- atık üzerinden bir iş yürütmeye karar verdik. Bu konuda metinler yazdık ve çalışmalar yaptık. Benim baktığım taraf daha çok kentsel atık tarafıydı. Bakireler Anıtı üzerinden bir iş yapmak istedim. Kıyının doldurularak kıyı çizgisinin adalara doğru yaklaşmasıyla birlikte bu anıt bir atığa dönüşüyor tabiri caizse.
Bir şeyin eğer yeniden kullanımı mümkünse ya da bir ürünü yeniden kullanılabilir bir şekilde alabiliyorsak insanlara onun kıymetli bir şey olduğunu anlatmak, ifade etmek. Artimu. Arkadaşlarımız ondan fazla sergiyle insanların hafızasına bazı şeyleri kazıyorlar. Çünkü o anı ölümsüzleştiriyorlar. Yani derler ya, hatırda kalmaz satırda kalır. O fotoğraflar aslında hep çok unutulmayacak bir mesaj içeriyor. Atıklarla ilgili bir etkinliğimiz var. Artimu gönüllüleri, hocaları Özlem Oğuzhan önderliğinde bize yine çok farklı mesajlar içeren, çarpıcı mesajlar veren bir takım görseller hazırlamışlar.
Birlikte ürettiğimiz ve ortak bir dil oluşturduğumuz tüm projelerin meselesi aslında sürdürülebilirliğin, atığın ve antroposenin egemen söylemin devamı niteliği taşımasıydı. Dolayısıyla biz bu eleştiri gibi görünen ama aslında bize göre pek de eleştirel olmayan, dönüşüme yönelik olmayan bu süreci çeşitli bağlamlarda eleştirdik.
E, Halının Altındakiler Antroposen Atık ve Sürdürülebilirlik sergisinde atık ve sürdürülebilirlik eleştirisi için doğal olmayan endüstriyel bir malzeme olan urgan ipiyle bir habitat oluşturmaya çalıştım.
Aslında her şeyin farkındaydık belki ama bu kadar yüzümüze çarpmamıştı. Kuş yuvası ürettim. Bu yuva doğanın kendi içerisindeki dönüşümünü simgeliyor. Aynı zamanda canlıların nasıl bir tehlikeyle karşı karşıya kaldığını da çarpıcı bir şekilde vurgulamakta.
Çalışmamın ismi Çöposen. Ben aslında geri dönüşüm mitini plastik ithalat ve ihracatını maskelemesi açısından ele alıyorum. Bu sergiyi de benim için özel kılan şeylerden bir tanesi aslında atığın çevreye verdiği zararın dışında atığın insanla ve canlı cansız olan her şeyle kurduğu ilişkinin ters yüz edilmesi ve yeniden okunması denemesiydi.